Herkes bir fotoğraf çeker. Ama sadece işte bu dediğimiz fotoğraflar koleksiyon değeri taşır. Nasıl çıktı?
Çok güzel oldu Acun abi.
İşte bu.
Hadi hadi hadi.
Benim koleksiyonumda sadece en iyilere yer var. İşte bu. Yeni keşfettiğim yollara, geceyi renklendirenlere. Bu değil, işte bu. Eskimeyen semtlere, yılların izlerine, klasiklere ve işte bu anlara, hayatımın anlamlarına. Her zaman en iyi fotoğrafların peşindeyim. Çünkü ben bir koleksiyonerim. İşte bu. Yeni Oppo Reno üç serisi. Hayatım benim koleksiyonum.